Sonra bir kapat lan.
İşte ben dedim sana.
Oğlum gördün mü ya? Oğlum kapat. <laughs> Oğlum gözükmüyor artık, video çekiyorum.
<laughs> Akın.
Akın çok kızıyor işte Engin.
Ve Akın.
Ve Akın.
Akın'ın ağırlığı
Maç oynuyorlar, evet. Maçı hep beraber izleyelim.
korneri kullanacak.
1-0'lık Akın'ın üstünlüğü devam ediyor.
Engin kullandı. Kafa dışarı.
Kafa dışarı. Bir kornerda Real Madrid Engin Baytar, Barcelona Akın Seyhan.
Tekrar bir kafa. Kaleci. İşte Valdez'in her zaman kim aldıklarını görüyoruz. Her oyunda Valdez mal.
Evet, Akın, Engin'in şu ana kadar hiçbir galibiyeti yok.
Taşı artık. Bütün
<laughs>
kornerden taşa giden bir çocuk dedik.
Bravo. Hakem Süleyman Süer.
Süleyman Siyah da bu işi biliyor.
Evet, Alexis Sanchez araya iyi kaçtı.
Gol. Gol. Gol oğlum gol.
Ayak koyuyor. Cristiano Ronaldo topun sahibi, yap arabasını abi.
Engin
Ne yapıyorsun abi, adamın üstüne gidiyorsun ya.
Engin. Engin abi. Aç öyle benim gibi. Ben nasıl açıyorum? Tık tık tık. Gol.
Evet.
Takımı çalınmadı ya.
Vurdu. İkinci pozisyon kaleci.
Yedek kulübe gelse yedeği de çalınmadı.
İşte Talha'dan özür sözler. Ertem Şener'e ver arabasını artık, daha ne istiyorsun?
Hayır hayır. Engin.
Oha ya, bu kadar olmaz.
O evet. Ay yuh be arka yuh.
39 yaşında yapıyor.
<laughs> 37 yaşında Puyol.
<laughs> Engin sonra gel gel onlardan yeter.
Futbolu bırakmaya hiçbir niyeti yok.
Ne yapacağım lan? Aa, Al.
Engin vurdu. Engin.
Oo, korner.
Gol! İşte izliyoruz. Engin Baytar korner.
Gol.
Paslaşarak kullandı. Vurdu. Gol.
Gol geldi.
Gol. Gol. Engin attı.
Acımayacağım dedim.
Engin.
Engin yaparım Engin.
Engin.
<laughs> Geldi gol.
Kardeşim ben sana sabahtan beri sinirlendim.
İşte Engin attı. Engin'in golü hep beraber izliyoruz sevgili seyirciler.
Ben ne parayı.
Bir kere daha, bir kere daha. <laughs> Abi çok iyi.
Eski bir kafadasın lan.
Oğlum ben seni yemeyeceğim dedim o zaman.
Elime bak lan.
<laughs> Akın çok sinirli.
Akını yüzünü çekmen lazım.
Eşitlik söz konusu.
Tam yüzden aldım, profilden. <laughs> Tamam yeter. İnsanlar konuştu.
<laughs> Evet, arkada Bay Sivri. <laughs>
Gol.
Pedro.
Akın. Akşam sete gir, sesi de burada.
Tamam atma ya.
Akın'ı çalın maalesef.
Engin uzun oyna Engin, Engin.
Hoca bir foto çekmedin önce diye.
Çekeceğiz ya.
Tamam.
Ne yapacağız taksini, boş ver ya.
Oğlum bir foto çekti.
Yap abi, devam et Engin, devam et Engin, sür topu Engin, Engin yap ortayı.
Ah nasıl kaçar ah.
İki burun başarılı bir tek bir yenilmedi.
Engin hadi Engin, Engin, Engin tekrar.
Kaleye vurdu.
Kaleci çift yumruk.
Pas ver, pas ver abi. Pas ver.
Tekrar Engin, tekrar Engin, tekrar yap.
Olsa gitti oğlum, pas atıyor. Oğlum bence var ya.
Engin, Engin bir daha, Engin bir daha, Engin bir daha. Ne yapıyorsun Engin ya?
Bunda vuracak oğlum.
Abi ne yapıyorsun ya Engin, ne yapıyorsun ya? Offside, offside, offside.
Nasıl olsa.
Onun offside yok. Engin, Engin yapma bunu Engin, Engin kaleci aç, Engin kaleci aç.
Ah be!
Evet.
Bu açı gol arasında. Engin pasta abi, pasta. Ayağa kalk, Engin pasta.
İki, Xabi Alonso, Lassana Diarra, pasını verdi Mesut Özil, tek pas.
Ayağa bak.
Engin yap orada, yap artık.
Yapma yapma, sakin.
Benzema yerde kalıyor, karar devam. Topu sürdü Pedro, Pedro 3 kişinin arasında pasını verdi Alexis Sanchez. İlk çalımını attı Alexis. İkinci çalımına doğru gidiyor. Ceza sahasına girdi. Pasını verdi. Messi vurursa gol mü?
Hep gidip yaptı ya.
Gol!
Hep gidip.
Gol! Gol! Yap hareketi Engin, yap hareketi. Yap hareketi.
Messi.
Gol! Gol!
Bravo güzel.
Gol! Gol!
Başlasın.
Harika bir gol. Harika. Xavi. Dani Alves sağda. Alexis Sanchez. Messi çok iyi kaçtı. Messi görürse tehlike olur. Messi gördü.
Bayrak yaptı.
Offside var ama hakem devam diyor. Gördüm diyor.
Hadi Engin.
Higuain. Higuain.
Hayır.
Higuain. Nereye? Nereye? Nereye?
Ne istiyorsun? Hangisi? Hangisi? Betül Baba'ya bir kuple sözü var Akın'ın. Betül'ü çok seviyor ve ondan asla vazgeçmeyeceğini sözlerine ekliyor. Ve golünü attı, evet. Betül için.
Mesut için gelsin. Söyle söyle söyle.
Bu Betül'e geldi.
<laughs> İşte maç sonucu 4-1 bitiyor sevgili seyirciler. Yapıldı. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Herkese mutlu akşamlar.
Engin daha güzel gitti.